Merhaba çocuklar. Bugün yine keyifli bir çalışma hazırladım sizlere. Origamiden kelebek yapımını göstereceğim. Şekilde. Üç boyutlu olarak çok keyifli bir çalışma olduğunu düşünüyorum ve çok da basit bir çalışma. O zaman önce malzemelerimi sayayım. A dört kağıdına ihtiyacım var ya da daha küçük bir kağıt da olabilir. Ee, el işi kağıdı olabilir, renkli kağıt olabilir, beyaz olabilir. Benim elimde renkli açık mavi A dört kağıdım vardı. Onu kullanacağım. Makasa ihtiyacımız var. Kaleme ihtiyacımız var. Ve bir de cetvele ihtiyacımız var. O zaman anlatmakla başlayayım hemen. Önce A dört kağıdımız bizim dikdörtgen. Bu dikdörtgen kağıdımızdan bir kare oluşturacağız. Onu nasıl yapacağım? Ucunu, yani şurayı şu kenarımla, yani bu kenarımı bu kenarımla birleştireceğim. Bunu yaparken de uç kısmımın, en tepedeki kısmımın sivri olmasına dikkat edeceğim. Tam üst üste geldiğinde kağıdımı yerleştiriyorum. Hiç kaydırmadan ve kat izimi çıkarıyorum. Evet, bu tarafta bir kare oluştu. Ama benim fazla olan bir kısmım var, yani burası. Bunu çıkarmak istiyorum. Onun için de cetvel ve kalem yardımıyla bir çizgi çizeceğim. Eğer evinizde cetvel yoksa kitap kenarıyla çizebilirsiniz, defter kenarıyla çizebilirsiniz. Düz bir çizgi elde etmek için bu çizgiyi çizdim. Daha sonrasında hemen kesmeye başlıyorum. Kesme işlemimi şimdilik bitirdim. Bu kalan parçam, bundan da isterseniz bir kare elde edip daha küçük kelebekler yapabilirsiniz. Ben şimdilik bunu kenara ayırıyorum ve büyük kalemle işlemime devam ediyorum. Zaten bir tane katlamıştık. O kat izimizi tekrar üstünden birkaç defa daha geçiyorum. Sonrasında bu sefer tam tersi, yani şu kısımdan bir çizgi elde etmek istiyorum. Onun için de bu ucumla bu ucumu birleştireceğim. Yine üst üste getiriyorum. Tam üst üste gelmesine dikkat edin. Acelemiz yok. Yavaş yavaş yapabilirsiniz.
Bu arada ben ufaktan katlarken origamiden bahsedeyim. Origami kağıt katlama sanatıdır. Japon kültürüne aittir. Ama e, el becerisinin gelişmesi açısından çok yararlı bir e, çalışma olduğunu düşünüyorum. Sonra tekrar açıyoruz. Bu sefer buradaki kenarımla bu kenarımı <clears throat> birleştiriyorum. Ve kat izim tekrar oluşturdum. Tekrar açacağım. Burada bir kat izim oluştu ama ben aynı şekilde bu tarafta da bir kat izimin oluşmasını istiyorum. O zaman bu kenarımla bu kenarımı birleştireceğim. Bunu bunun üstüne getiriyorum. Gene tam üst üste gelecek şekilde ve kapatıyorum. <clears throat> Bu çizgilerin hepsi bizim yardımcı çizgilerimiz. Yani bizim işimize yarayacak çizgiler. Şimdi kağıdımı ters çeviriyorum. Katladığım yüzeyin ters tarafından. Uç kısımlarda olan orada kat izlerim vardı. Onları kullanacağım. Biraz belirginleştirmek istiyorum ben şu şekilde yaparak. Şimdi kenarlarda kalan şu kısımları içeri doğru katlıyorum ve iki kenarı üst üste getiriyorum. Aynı işlemi karşıdaki kısım için de yapıyorum ve üst üste getiriyorum. Yani iç kısımda şöyle bir görünüm olacak. Ve bu işlemi yaptıktan sonra köşelere, ortaya ve tekrar köşeye güzelce bastırıyorum ve kağıdımın kat izinin çıkmasını istiyorum. Güzelce birkaç defa bastırın. Evet, bastırdıktan sonrasında yapacağımız işlemi söylüyorum hemen. Bunu bir kat daha katlamak istiyorum. Tam ortada şurada bizim geçen bir kat izimiz vardı. Tam bu ucumu bu ucumla birleştireceğim ve o kat izimi aslında kullanacağım.
Ve birkaç defa daha böyle gene tam kat izim güzelce otursun diye üstünden geçiyorum. Bunu yaptıktan sonra bütün üçgenimin toplandığı kısım burası, en kapalı. Ama burada tüm kanatlar, kanatlar dediğim diğer kağıt kısımları açık. Benim kullanacağım kısım bu kısım olacak. Buraya ben kalemim yardımıyla hafif bir yuvarlaklık çizmek istiyorum. Şu şekilde bir yuvarlaklık çizdim. Ve bu yuvarlaklığı makasım yardımıyla keseceğim. Kesme konusunda e, biraz sizin için sert olabilir. O yüzden lütfen anne ve babanızdan yardım alabilirsiniz bu konuda. Çünkü kağıtlar üst üste geldiğinde e, çok sert olabiliyorlar. Bu yüzden kuvvetiniz yetmeyebilir. E, dediğim gibi anne ve babadan yardım alabiliriz bu konuda. Şimdi yapacağımız şey şöyle tam orta kısmından, şöyle buradan değil çünkü bura ortası değil. Ama şu kısım tam orta. Hem burada parçası var hem bu tarafta parçası var. Tam ortadan şu şekilde açıyoruz. Sivri kısım bize bakacak şekilde olacak. Sonrasında bir kanat, yani bir sayfa alıyorum ve ortada bir çizgim var şurada, kat izim. Biraz önce şu şekilde kapalıydı ya, açtığımızda burada bir kat izi yani çizgi oluştu, hayali çizgi. Bu çizginin tam üzerine gelecek şekilde şu şekilde kapatıyorum. Ve sonra tekrar bastırıyorum. Şimdi aynı işlemi diğer tarafım için de yapacağım. Evet, bu kısmı da kapattım. Şimdi gelelim en zorlu kısma. Burada bir benim parçam var. Bu parçamı burada kapattığım kısmın tersi olan kısmı çeviriyorum ve parçamı yukarı doğru çıkarıyorum. Elinizi bastırmayın, havada kalması gerekiyor. Şu şekilde uçlarından tutuyorum ve hafif bu kağıdımın, üstteki kağıdımın hafif yukarısında kalacak şekilde bırakıyorum ve sonrasında öne doğru ufacık katlıyorum. Şöyle göstereyim.
Şu benim dışarıdan aldığımdı. Daha doğrusu şu şekilde en son katladığımda uç kısmı, şu kısmını arkadan şöyle çevireyim, daha rahat görürsünüz. Şu şekilde çıkarıyorum. Sonra bunu ters çeviriyorum. Ters çevirdiğimde bu kağıdım bu kağıdımın üzerinin biraz yukarısında kalıyor. Sonrasında bu kısmını içeri doğru katlıyorum ve bastırıyorum. Güzelce bastırıyorum iyice. Ve sonrasında arkaya doğru şöyle bastırıyorum. Şöyle içeri doğru bastırıyorum. Güzelce kapanması için. Şu kısımları da hafif içeri doğru bastırabilirsiniz. Ve origamiden kelebeğim hazır. Çok güzel dekoratif bir çalışma da oluyor. Bunları isterseniz mesela mantar panolarınız varsa onun üzerine de yapıp böyle iğneleyebilirsiniz. Ben güzel bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Ben çok keyif aldım yaparken. Umarım sizler de benim kadar keyif almışsınızdır. O zaman haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.